Bu gece güzel bir palamut yapalım. Kardeşim, annem hep birlikte mis gibi balık keyfi diyelim. Ben balıkları pişireceğim. Kardeşim de salatalığı yapıyor. Onun salatalısı efsane olur. Salata işi Nilüfer'cimde. <laughs> Bende de balık. Hadi bakalım. Biraz da tarhana çorbamız vardı sabahtan. Onu da ısıtalım. Şöyle güzel güzel menümüzü hazırlayalım. Palamutları kızartmaya başladım. Tarhana çorbamız da ısınıyor. Kardeşim de salatalıya devam.
Soğanları doğruyor.
Salatamız da bayağı bir oluyor. Aşçı olduğu nereden belli? Soğanlar nasıl doğranıyor? Hep gene işin uzmanı. Yemeğimizi yiyelim. Şöyle bir de güzel çay keyfi yapalım. Annem ilk defa değil çay içti bu sabah.
İçti mi?
İçti iki bardak.
Ha,
Aha.
Geliyor çoktan beri içmedim.
Aha. Tarhana iyiydi, güzel. Dedim iyi, sonra biraz sonra başladı gene keyifsizlenme. Ana ana uyumayın.
Hı.
Telefon trafiği de bayağı kalabalıktı bugün.
Değil mi?
Hiç susmadı. Herkes aradı.
Hastaneye geldiydim.
Tarhanam da. Tarhana da mis gibi deyin birer tabak. Şöyle. Son palamut da pişsin artık. Yeter. Pek
Ben de dedim ne çabuk kızarttın ya. <laughs> Ne çabuk dedim pişti palamut.
Hayır, buzluktaki son palamut.
Ha.
İstemeyler palamut yemek. Bir kere fırında yaptık. Benim hoşuma gitti aslında patatesli.
Ceren çok yapıyor onu. Çok seviyor Ceren.
Ama eniştenle Neşko yemediler.
Yemediler değil mi?
Apo ile ikimiz yedik. Bir daha da dedim yapmam, onlar yemeyi. İstemeyler, palamutu istemeyler yani. Ne yaparsan yap palamutu beğenmeyiler.
Ben
Ben de arkadaş arardım palamuta, iyi oldu.
He?
Arkadaş arardım yemeğe.
Değil mi?
Tek başıma ne çıkaracağım, koca balık ziyan olacak.
Gözlerim yandı.
Nilüfer'cim ellerine sağlık canım benim.
Afiyet olsun.
Salata 10 numara. 10 numara 5 yıldız.
Ben de şimdi balıklarımı. Ya bu da güzel. Sade ben çekim yapmak da güzel Nilüfer'cim.
Evet değil mi?
<laughs> Şimdi sen Neşko gibisin.
Evet. Tek elle uğraşmaktansa.
Fazla.
Evet, aynen öyle abla, farkındasın.
<laughs> Neşko'nun hislerini mi?
Aynen.
Aynısını <laughs> kalbinden geçireyim şu an.
Aynen aynen. Şu anda aynen.
<laughs>
Şu an aynen.
Neşko de ya arkamı döneyim bakayım bakalım çekeyim acaba. <laughs> Konuşacağım <laughs> konuşacağım konuşamayayım.
Evet, insan tehlikeli. Çok tehlikeli.
Kardeşimin dükkanı var. Esnaf. O kendisi bütün yemeklerin hepsinde 10 numara 5 yıldız yapar.
Esnaf, esnaf, esnaf.
Dükkanlarında da yok yoktur maşallah. Neydi Nilüfer uykuluğu?
Uykuluk.
Kardeşim hazırlıyor zaten uykuluk, kokoreç, köfte, sucuk, pilav, her şey var.
Evet. Evet. Pilav.
Çoğunu da Nilüfer hazırlıyor onları. Kardeşim hazırlıyor yani. Kendisi çok beceriklidir maşallah.
Niye bu yanda değil abla?
Tavadan mı acaba kardeş?
Ocaktan mı?
Ben şurada tutsam. Hı hı. Ocaktan da olabilir Nilüfer.
Değil mi?
Tabii. Kendi ocağımı kullanamayım ki.
Ondan işte.
Söz duruyor orada. Peçete vereyim. Bu kavanozdaki ne?
Annemin o inciri.
Ne bu?
Zeytinyağında incir, kuru incir.
Neye iyi geliyor?
Astıma iyi gelirmiş.
Ya.
Aha. O yeri onu da az kaldı.
Sen mi yaptın?
Aha.
İnciri zeytinyağına koydun.
Evet, kuru inciri zeytinyağında.
Başka bir şey yapmayasın.
Hayır, hayır.
Bak bir bilgi daha vermiş olalım burada.
Onu da ben YouTube'dan gördüm ya, kadından gördüm.
Astıma iyi gelirmiş.
O bayağı şeylere iyi gelirmiş de hatırlamıyorum.
Astım olanlara yapabilir yani. Zararlı bir şey yok zeytinyağına incir.
Hadi bir şey. Oy.
Nilgün ablam da aradı.
Ha.
Ya, yarın akşam gelirim dedi.
Bu gelir mi ki?
Vallahi bilmiyorum ki kadar.
Ne güzel kızarmışlar. Azıcık daha olsun zaten. Hadi.
Balık güzel de arkasından temizliği.
<laughs> Kokusu mis gibi.
Çamaşır suyu, bir hafta koku. Bereket perdeler yıkanacak ya.
He, ondan.
Balık şimdi kokutsa da temizlik olacak.
Evet, çok kötü kokuyor galiba.
Bu gitmeyin sonra evin içinden koku.
Gitmiyor, evet, evin içinden çıkmıyor. Daha dış kapıdan gidiyorsun, balık kokuyor.
He. Ay bak camı da açmadınız.
Hangi camı?
Te, camı açayım.
Tutsana orada cam var mı senin?
Aha, var.
E aç. Çık hadi. Sonradan koydun ya.
Hmm.
Aç.
Ben tutayım, sen koy istersen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bayağı da büyükmüş baksana palamutlar.
Evet, bayağı büyük.
Hem de taze getirmişti adam, onları aldık o zaman. 100 liraya koca bak.
Nerede? Nerede?
Apo'nun fabrikaya. Baksana bu 100 lira Nilüfer.
Çok güzel. Bir şey değil.
Evet.
Geçen gün hamsi, istavrit, neydi bir de?
O zaman.
100 liraymış kilosu.
He.
Ceren hastaneden geliyordum anne dedi 100 lira kilosu dedi. Dedim bizim burada yok 100 lira.
Onların orada yol üstünde duruyor.
Yol üstünde, ha.
Tabii. Gördüm orada ben.
100 liraymış. Hem de taze tuttular.
İşte belki de aynı adam olabilir.
Bilmem.
Böyle hemen tutup getirmiş. Kamyonetinde satarmış.
Ha.
Belki de ondan değil mi olabilir?
Ha, bilmem.
Daha getirdiği gün bitermiş.
Yavaş yavaş yavaş. Kenardan kenardan. Abla tavayı tut.
Tutayım tutayım.
Düşmesin aşağıya. Bir tane kalmış.
Bereketli.
Evet, çok bereketli.
Vallahi.
Ha, tavayı çek bu tarafa. Ortada.
Heh. Masamız hazır. Salatalıdan başlıyorum. Kardeşimin salatalısından harika. Balıklarımız şuraya bak. Mis mis gibi kızardılar. Tabii tarhana çorbam. Menüyü tamamladık.
Kardeşimle annem balkonda. Çekim bitsin gelecekler. <laughs> Çekelim. Sıcak sıcak yiyelim. Ne diyoruz her zamanki gibi?
İnsan
Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor.
O yeri koydu orayı şıkır şıkır yaparsın.
Yaparsanız size de afiyet olsun.
O zaman yapma.
Bize de afiyet olsun. Yemekler yendi. Balıklar yani. Misler gibi. Şimdi sıra neye geldi? Çay kahveye geldi. Çayımı koydum. Kahvemi de makineye koydum. Kahve annem içmeyecekmiş. Kardeşimle ikimiz kahve keyfi yapacağız. Ardından da çayımı demleyeceğim. Çayımızı içeceğiz. Evet, kahvelerimiz de oldu. Şimdi abla kardeş kahve keyfi diyelim biz buna. Bugün amcamlarla, şimdi kardeşimle. Dumanı tüte tüte mis gibi Türk kahvesi. Mis mis. Çayın altını biraz kısalım şimdi. Kahve içeceğiz daha, unutmayalım onlar. Kahveler içildi, sıra çaya geldi. Kardeşimle yine çaya devam. Bu çaydanlıktan böyle dökerken illa dökülüyor şu ağız kısmından. Böyle iyi değil yani, bu çaydanlıklar iyi değil. Böyle olacak çaydanlıklarım. Anladık ama geç oldu bizim. Alıyorum ve balkona çıkıyorum kardeşimin yanına.